Çok emektar, yıllardır danışman olarak partiye, mücadeleye büyük kat- katkılar sunmuş Dilaman, Dilan Karaman arkadaşımızı geçen günlerde kaybettik. Ailesine başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Çalışma arkadaşlarına da başınız sağ olsun diyorum. Umarım bundan sonra bu tür erken ölümleri burada paylaşmayız bir daha diyorum. üç Aralık'ta İstanbul'da Özgür Ülke Gazetesi bombalanmıştı. Neredeyse otuz bir yıl oldu. Bu bombalamada Ersin Yıldız adlı bir basın emekçisi yaşamını yitirmişti. Ersin Yıldız şahsında basın şehitlerini saygı ve minnetle anıyorum. O gün Ersin Yıldız yaşamını yitirdiğinde Hüseyin Aykol aynen şöyle söylemişti. O gün farkında olmadan bir şey yaptılar. Bizi bir gazete olmaktan çıkarıp bir gazetecilik geleneği haline getirdiler. Artık bundan sonra ne yaparlarsa yapsınlar bu yolculuk kesintisiz sürecek demişti Sayın Aykol. Ve gerçekten de Hüseyin Aykol arkadaşımızın dediği gibi oldu. Bu arada Hüseyin Aykol'a da acil şifalar diliyorum. Uzun süredir hastanede tedavi görüyor. Umarım en kısa zamanda yine kalemini alır, çalışma arkadaşlarıyla birlikte Türkiye'nin gerçek gündemini yazmaya devam eder. Bu toprakların en kadim halklarından birisidir Romanlar. Onlara da Bahtalo Avilen diyorum. Yani hoş geldiniz. Doğru söyledim mi bilmiyorum ama Bahtalo, Bahtalo Avilenleri, yani bu türden selamlamaları bence sık sık yapalım. Roman halkı yıllardır ciddi bir adaletsizliğe uğruyor. Sistematik olarak yoksullaştırılıyor. Mahallelerine belediyeler hizmet götürmüyor. Çocukları okullarda ayrı sınıflarda okutuluyor. İş başvurularında soy isimleri yüzünden kapılar yüzlerine kapatılıyor. Romanların kapısı oysa herkese açık. Ben Silivri'de onların oturduğu mahallede bir akrabam oturuyordu. Çok iyi tanıyorum. Geçerken elinde avucundakilerini ikram ederler, sohbet ederler. Onlar kimseyi dışlamıyorlar. Ama Romanlara açılan kapılar bir türlü kapatılıyor.
Romanlara kimlik soranlardan, iş yerlerine Romanlar giremez diye yazılanlara, zorla evlerinden, barklarından edilmelerinden birçok maruz kaldıkları şeyleri buradan sıralayabilirim. Biz DEM Parti olarak diyoruz ki Roman çocukları ayrı sınıflarda değil, tüm çocuklarla birlikte okusun. Roman mahallelerine altyapı gitsin. Belediyeler Roman vatandaşlara da hizmet üretsin. Zorla Roman mahalleleri yıkılmasın. Mekansal dışlama artık son bulsun. Roman dilinin ve kültürünün artık görünür olması sağlansın. Roman toplumunun mücadelesi bizim mücadelemizdir. Bu keyfi yaklaşımlara karşı mücadele etmeye, dayanışmaya çağırıyorum. İyi ki Romanlar var, iyi ki Romanlı arkadaşlarımız bugün grubumuzda bizi onure ettiler. Yarın üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Buradan bütün engelli yurttaşlarımıza selam, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Engelliler manifestosu olan tek partiyiz. Bakmayın, birileri çok konuşuyor, çok şey söylüyor ama yıllardır bir engeller manifestosu yazan tek bir parti yok bizim dışımızda. Bu manifestoyu yazan Engeller Komisyonumuza da burada çalışmalarından dolayı teşekkürler ediyorum. Sağ olsun Hatice arkadaşımız bu konuda yeterince uyarıcı oluyor. Bize çok şey öğretti. Öğrenmeye hala devam ediyoruz. Yine engellere yönelik ayrımcı tabirler raporunu da bizim partimiz yayınla, yayınladı. Aslında öyle bulursanız okumanızı isterim. Biz kayyumlardan sonra tekrar son dönemde belediyeleri aldığımızda Mardin'de, Van'da, Diyarbakır'da engelli ve yaşlı hizmetleri daire başkanlıkları kurduk. Ama kayyum gelince Mardin ve Van'daki engellere dönük bu daire başkanlıklarını durdurdu. Engellere dönük çalışmaları durdurdu. Onların aklında, fikrinde, politikalarında engeller yok, Romanlar yok, Aleviler, Kürtler yok, ötekileştirilen hiç kimse yok. Talebimiz çok net engeller konusunda. Biz engelli hakları sözleşmesi yaşama geçsin istiyoruz. Tam yirmi yıldır ertelenen erişebilirlik mevzuatı artık uygulansın diyoruz.
Engelli istihdam kotaları yüzde ona yükseltilsin diyoruz. Engellileri esas alan temel yurttaşlık geliri düzenlensin diyoruz. Ana dilinde hizmet politikamız kapsamında işaret dilinin tanınması ve anayasal güvenceye alınmasını istiyoruz. Tüm kurumlara işaret dili tercümanı istihdamı sağlansın istiyoruz. Bakın şu anda iki bin yirmi altı bütçesi görülüyor. Engellilere ayrılan pay bir nokta iki. Peki engellilerin nüfusu kaç? Yüzde on üç. Yüzde on üç, evet, çok fazla. Düşünün, ülke nüfusunun yüzde on üçünü oluşturan engellilere bütçeden ayrılan pay sadece bir nokta iki. Bu bir adaletsizlik değil mi? Bu, bu sistemin, bu iktidarın, bu ülkedeki siyasi partilerin engellilere nasıl yaklaştığının en iyi göstergesidir. Eğitim, sağlık, ulaşım ve istihdam hakları başta olmak üzere tüm kamusal hizmetlere erişim için engellilere ayrılan bütçe yüzde ona yükseltilmelidir. bir nokta ikide kalmamalıdır. Her yıl en az yirmi bin engelli ataması yapılmalıdır. Okullarda sınıf mevcutları bütünleştirme, kaynaştırma eğitimine uygun değil. İçimizde öğretmen arkadaşlarımız, eğitimciler de var. Bu kapsamda her yıl en az beş bin özel eğitimci ve rehberlik öğret-, öğretmeni ataması da yapılmalıdır. Engelli yurttaşlarımıza merak etmeyin diyoruz.